Arkadaşlar şimdi burada piramit gibi olan şeyleri çekiyorum. Burada Manisa İbrahim Çelebi Camisi var. Fotoğrafı çok güzel olmuş. Arkadaşlar burada Konya Mevlana Türbesi ve dergahı var. Şöyle göstereyim size. Çok güzel piramitler yapmışlar. Ben çok beğendim. Özellikle şu abdest alınan yerler çok hoş yapmışlar. Yani böyle kocaman yapan şeyleri ben çok seviyorum. Özellikle böyle gerçeğini yapmaya çalışanları. Ben çok seviyorum yani. Bizim evde de böyle bir şey olmasını isterdim. Arkadaşlar burada Bursa Ulu Camisi var. Biz buraya hatta gitmiştik. Onun videosunu da yapmıştık. İçine de girmiştik. Şöyle bacalı, yani bacaları gibi şeyleri var. Şu yukarıdaki su boruları gibi olan şeyleri hiç anlamadım. O ne anlama geliyor? Pencereleri. Böyle. Geri bir de yan kapısı var. Yan kapısından biz çıkmıştık. İsteyenler onun videosunu da izleyebilir. Arkadaşlar burada Sarayı Amire Manisa Sarayı varmış. Böyle kocaman tahtalardan, ellerle, taşlarla yapılan şeyler var. Az önce de söyledim. Ben böyle şeyleri çok hoş görüyorum. Kocaman kocaman şeyler. Özellikle böyle bir evin içinde yaşamayı çok isterdim. Kocaman. Kapıları bir sürü. Çok isterdim ama bazıları insafsızca davranıp kırıyor bunları. Arkadaşlar burada Edirne Selimiye Cami ve Kulliyesi var. Kocaman. Şöyle ta şuraya kadar çıkıyor. Bu arada arkadaşlar bunların gerçeğini yapmaya çalışmışlar. Ve tıpkı aynısı olmuş. Çok güzel. Arka kapısı bile ne var. Siz de böyle bir evde yaşamak ister miydiniz? Kocaman bir sürü kapıları var giriş çıkış olarak. Ve Ömer de geliyor.
Evet, bir camimiz daha gezdik. Arkadaşlar burada yine taşlı maçlı Manisa Ishak Çelebi Ulu Cami ve Külliyesi varmış. Şimdi Ömer'le birlikte burayı da geziyoruz. Çok güzel ama birazcık güneşli gezinti oldu burası.
Şuraya gel, babamızın var ya, babamın paneli sanatı.
Şöyle arkasını da göstereyim. Arkasını merak edenler. Yan kapısı bile ne var arkadaşlar. Burada bir tane daha yan komşusu mu ne desem anlayamadım. Bir tane daha şeyimizi tamamlamış olduk. Arkadaşlar burada Manisa Dilşikar Hatun Cami ve Külliyesi var. Yok, külliyesi. Evet, doğru okumuşum. Böyle terası gibi bir yeri var. Pencereleri var. Bir tane daha minaresi var. Pencereleri. Ev penceresiz olmaz. Şurada kapısı var. Şurada abdest alma yeri bile ne var. Bir tane daha şeyimizi tamamlamış olduk. Arkadaşlar burada Manisa Şehzadeler 22 Sultanlar Türbesi var. Şimdi arkasını ve önünü gezelim. Bu büyük bir eser olmuş. Tabii şu yanlarını da sayarsak. Bu sanırım cami gibi bir yer. Burada bir tane daha var. Hemen ikisinin de yazısını okuyalım. Burada yine cami gibi bir yer var. Cami de olabilir, başka bir yer de olabilir.